Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft serisinde beraberiz. Ben Hiperpiller'den Emir. Yanımda Minecraft çılgınlarından Ömer Faruk var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft videosu sekizinci bölüm oluyor herhalde. Bugün kaç video çektik? beş video çektik herhalde. Herhalde ileride sınavlar başlayacak.
Demin, demin, deminki video fail oldu zaten.
Aynen.
Kanka ben arkaya gidiyorum.
Taş kılıç. Ay tahta. Bu taş taş. Allah kılıç. Orta benimdir lan.
Hah, böyle düşürürler adamı işte, adam olun. Kanka o eve girdim ben.
Ben adamları keserken üç ikide iki yaptım. Set bir.
ikide iki. Arkadaşlar League of Legends oynayan var mı kim bilir. Oynuyorsanız.
Mutlaka.
Onun da seri. Oo, tahta kılıç çıktı bana da.
Benim de tahta kılıcım var. İlk var.
Hem de full set neredeyse çıktı. Aynen full set.
Mustafa.
Kılıç artı full şey, baş kafalığından baş aya, ayaklığına kadar.
Hop birini daha kestim.
Kanka ortada mısın sen?
Aynen ortada doğrama yapıyorum şu anda.
Geliyorum. Atlasam ölür müyüm? Bence ölürüm.
Adam laglı ya.
Kanka bu el bizde. iki dakikada beş kişi.
<laughs> bir iki üç. üçte üç yaptım.
üçte üç.
O iki tane demir var. Bir stick. Stick var mı stick?
Stick yok. Doğru düzgün konuş lan benimle.
Küfür mü ettik?
Stick bitik. Aa, stick çıktı.
Vallahi geçsene ortaya.
Al sana.
Aha adam. Bakayım. Binadan aşağı iniyor şu anda. Sen misin yoksa? Senin skinine benzettim ama.
Yo.
Sen değilsin. Keseyim bari.
Şimdi aşağı ineceğim.
Ortada, ortaya gel, ortada bekle, ben o adamı keseyim ilk önce. Aha adam, vallahi adam.
Aa, demir çıktı, yay çıktı. Aa, ar al, orada mısın? Ba- arkana bak bir, arkana bak, arkana.
O sensin, ben dedim sana senin skinine benziyor. Bak seni T nereden tanıdım? Ortadan tanıdım. Gel gel ortaya. Demir, demir kılıç yapacağız.
Ok var mı sende peki?
Ok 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 var üç tane.
At bana.
Ah. Ortadaki chestlerde vardı. Ben almıyorum okları ya.
Bende yay çıktı ya, ondan aldım.
Versene siteye.
Al sana stick. Bak şurada, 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 şurada.
Aldım.
Hop demir kılıç. Al tahta kılıç kullanırsın.
Tamam şimdi. Var bende tahta kılıç.
Lan demir kılıcı attım. <laughs> Versene.
Tamam ver ya. Tamam çok ısrar ediyorsun demir kılıcı.
<laughs> Adam mı var arka tarafta, dikkat et.
Var mı? Adam mı lan o?
Ha adam. Yok yani adam değil yani diğer anlamda adam. Sonuçta kesebilecek bir canlı.
Ben gidiyorum. Sen demir kılıcı gösterme ilk önce. Elinde hiçbir şey yokmuş gibi davran.
İki tane ki adam var orada.
Tek dal sen, ben seni kovalıyormuş gibi yapacağım, tamam mı?
Aga bunlara değer mi ya? Hepsini keseriz. Tiyamlar galiba lan. Birbirlerine vurmuyorlar. Neyse Tiyam bize işlemez dostum.
Seni boostlayacağım kanka.
Demir kılıç. Busla.
Sen beni boostla, ben senin <laughs> önüne geçtim.
Geçtim mi? Vallahi gitmiş. Ne çaktık be. İki tane kişi var burada. Soldakini alacağım ben.
Dur bir dakika, kesiyorum şu adamı. Kestim.
Kestim birini.
Tamam. Diğerini de kestim ben.
Bu... Hmm, çözemedim ben Allah kaç oynuyorum. Şuraya doğru gitti bir tanesi, gel.
Tamam.
Gel chestplate atayım aynen.
At.
Ah.
Uuu.
Ah. Hadi devam edelim. Şu tarafa doğru gitmiş diğer adam. Çıkart çıkart yemek koy yemek koy. Çıkart yemek koy.
Tecrübe iksiri var.
Aç. Oo.
Ha burada adam gördüm.
Aynen.
Ama o chest'e bakarsa düşmez miydi lan?
O chest'e bakarsa düş düşer aga. Tuzak.
Ama chest değil ki o.
Hop kestim.
Aa çubuk var mı sende?
Bu el çok süperdi ya. Yok aga.
Çubuk var mı?
Yok. Ama süper el harbi bayağı kişi kestim ben bu elde.
Çubuk olsaydı demir kılıç yapacaktık.
Tüh ya, keşke olsaydı. Chest mes var mı? Burada adam var chest. Ha gereksizleri boşalt boşalt.
Bir çubuk çıksa çok güzel olacak. Çok da iyi olacak.
Kılıç lazım oluyor. Neyse.
Ben şu yukarıya bakıyorum bak. Yukarıya çıkan biri görüyorsun, o benim.
Ha.
Sen çıkıyorsun anlaşılan.
Arkandayım, gel gel gidelim ortaya, ortadalardı. Bayağı kişi kestim ama be. Çok güzel video oldu, yedinci video. Bu eli de bana salarsın artık.
Aynen. Ee bakarız.
Sonuçta iki eldir sana sen kazanıyorsun. Gerçi önceki el şeydi ama. Hadi bir adam bir adamları da bulalım.
Aa çubuk çıktı.
Ha gel ortaya gidelim. Ha adam.
Hani
Ne güzel gözüm var ya.
uzak.
Oha saat on bir olmuş. Ne ara on bir oldu?
Vallahi ya.
Gece on birde video çekiyoruz. Neyse bu videoları sınav zamanında atacağız işte.
Aynen.
<laughs> Adam üç çaktım öldü.
Heh.
<laughs> Bir tane de demir çıktı. Adam neye şaşkına döndü yani.
Ben şuradan yemek yiyeyim. Demir kılıç yapalım.
Hadi ortaya gidelim, demir kılıç yapalım.
Hadi gidelim, koş.
Oğlum fena kopturdum yalnız ben. Bekle kanalımıza abone olun.
<laughs> Reklam.
Reklam yapma.
Şurada var mıydık ya? Ortaya gide gidene.
Oo bir tane sok dedi. Bir abone de bir abonedir. <laughs> Neredesin lan? Ha, ortaya gidiyorsun sen galiba.
Aha. Ya ortaya gidene gidemeyeceğiz de. Yani gidene kadar on dört saniye var zaten. Yetişmeyecek. O yüzden
Ben gittim.
ben gidemedim.
üç kişi ok diyeni de keseceğiz şimdi. <laughs>
Nerede o adam?
Oo Iron Set. Selam alalım mı? Selamım var. Videodayız.
<laughs> Ya ben de bana lazım. Kusura bakma.
Götürme lan. Aa. Kes. Kes. Kes.
Şunu öldürelim. Bitecek zaten oyun.
Hop kestim. Video çıktı. Kusura bakma diyelim de ayıp olmasın.
Aa bir diye de bana çıktı.
Neyse hadi bu eli de bana sal be.
Oğlum adilce savaşalım. Ben anlamam.
Önceden sana salmıştım ben.
E, saldın.
Ha, ya kaç, kaçıncı bölümde hatırlamıyorum. İlk çektiğimiz herhalde beşinci bölümdeydi orada.
Neyse ben şuradan bir demir kılıç yapacağım.
Tahta kılıç ay gelisi.
Çakmak taşı var mı?
Yok.
Peki ya çakmağım var mı fazladan?
Yok.
Tamam. Hadi başlayalım.
Başla.
Oğlum saat kaç?
La oğlum. Bir de yet.
Okum bitti zaten.
Bir bitmedi ne zaman.
<laughs> Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.